Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu videomuzda günlük hayatta kullanılan kalıp cümleleri işliyoruz. Örneğin sürekli ich weiß es nicht dememek için alternatif cümlelere bakıyoruz. Neler olabilir bunlar? Warum ist er nicht da? Neden o burada değil? Warum ist er nicht da? Da, orada, burada, şurada anlamına geliyor. Böyle bir soruya ben bilmiyorum, ich weiß es nicht demek yerine keine Ahnung, hiçbir fikrim yok, kein Plan diyebiliriz. Evet, warum ist er nicht da veya buna benzer bir soru karşısında keine Ahnung denilebilir. Veya was machen wir heute? Bugün ne yapıyoruz? Was machen wir heute? Keine Ahnung. Hiçbir fikrim yok. Kein Plan. Evet, bilmiyorum demek yerine bu iki alternatif soruya karşılık keine Ahnung cevabı çok uygun kaçacaktır. Günlük konuşma dilindeki kalıp cümlelere devam ediyoruz. Das ist eine gute Idee. Ich muss nachsehen. Das ist eine gute Idee. Ich muss nachsehen. Bakmam lazım ya da kontrol etmem gerekiyor gibi bir cevaba karşılık ich muss nachsehen. Ben bunu tekrar bakmalıyım, bakmam gerekiyor diyebiliyoruz. Ich weiß es nicht yerine. Örneğin, weißt du, biliyor musun? Wann der Zug kommt? Tren ne zaman geliyor? Ich muss nachsehen. Bakmam gerekiyor, bakmam lazım diyoruz. Nachsehen, bakmak veya kontrol etmek anlamına geliyordu. Ich muss nachsehen. Ve geçtik sıradaki kalıp cümlemize. Das fällt mir gerade nicht ein. Evet, şu an aklıma bir şey gelmiyor diyebileceğimiz bir kalıp cümle bu. Örneğin, wie heißt der Schauspieler nochmal? Bu oyuncunun adı neydi? Adı nedir diye bir soruyla karşılaştığımızda şu an aklıma gelmiyor diyeceğiz. Şu an aklıma gelmiyor. Das fällt mir gerade nicht ein. Hmm, das fällt mir gerade nicht ein. Einfallen fiili aklına düşmek, aklına gelmek. Veya buna benzer sorular karşısında bakın şu kalıpla kullanılabilir. Bu bilgiyi ezbere bilmiyorum. Das weiß ich nicht gerade aus dem Kopf. Kopf kafa demekti. Aus dem Kopf yani direkt aklımda değil bu. Gerade ise şu an, şu anlık aklımda gelmiyor, ezbere bilmiyorum. Weißt du, wie viele Einwohner Berlin hat? Berlin'in nüfusu ne kadar? Kaç kişi oturuyor Berlin'de? Einwohner. Das weiß ich nicht gerade aus dem Kopf. Evet, bu bilgiyi ezbere bilmiyorum diye cevap veriyoruz. Devam edelim. Yine günlük hayatta çok karşımıza çıkacak olan, çok kullanmamız gerekecek olan bir kalıp bu niemand, hiç kimse.
Evde hiç kimse yok örneğin. Bu cümleyi kurmak istiyoruz. Hiç kimse niemand. Nie zaten olumsuzluk katıyordu. Örneğin niemand ist zu Hause. Evde kimse yok veya hiç kimse yok. Niemand ist zu Hause. Niemand weiß, kimse bilmiyor veya hiç kimse bilmiyor anlamına gelen bir kalıp bu. Niemand olumsuzluk katıyor cümleye. Evet arkadaşlar, Almanca'da bir kimse veya hiç kimse nasıl denir ona şimdi bakalım örnek cümlelerle. Örneğin niye hiç kimse bir şey söylemiyor? Wieso sagt niemand etwas? Wieso niye anlamına gelen bir kelime. Sagen fiili Almanca söylemek anlamında kullanılan bir fiil. Niemand ise kimse veya hiç kimse, etwas ise bir şey anlamına geliyordu. Wieso sagt niemand etwas? Yine fiilimiz ikinci sırada ve Fragen olduğu için wieso kelimesi en başta yazılıyor. Wieso sagt niemand etwas? Devam edelim kaldığımız yerden. Birisi bana bunun nasıl çalıştığını söyleyebilir mi? Birisi, bunun bana, bu dediğimiz şey bir makine olabilir, bir alet olabilir. Birisi bana bunun nasıl çalıştığını söyleyebilir mi? Evet, bu da günlük hayatta kullanmamız gereken bir kalıp. Az önceki niemand ise idi, bu ise jemand, birisi. Diğeri hiç kimse anlamına geliyordu. Bu ise birisi anlamına. Kann mir jemand sagen? Kann mir jemand sagen, wie das funktioniert? Yan cümle olduğu için funktionieren fiili, yani çalışmak fiili sona gitti. Buraya dikkat ediyoruz. Können mir sagen zaten sürekli kullandığımız bir kalıp. Evet, kapıda birisi var mı? Birisi jemand kalıbıyla kullanıyorduk. Hayır, hiç kimse yok diye cevaplayacağız. Kapıda birisi var mı? Bu soru cümlesini ve buna uygun olan bir cevabı yorumlara sizden bekliyorum. Bu da sıra sende sorusuydu. Yani sizin sorunuz. Evet arkadaşlar, niemand hiç kimse veya hiçbiri anlamına gelen bir kelimeydi Almanca'da. Jemand ise birisi, bir kimse anlamına geliyordu. Bu iki kalıpla ilgili ve daha fazlasıyla ilgili çok detaylı bir videomuz var. Vakti olan arkadaşlar jemand veya niemand şeklinde arama yaparak ilgili videoya gidebilirler. Orada detaylı örnekler mevcuttu.
Hast du einen Freund? Erkek arkadaşın var mı? Veya hast du eine Freundin? Kız arkadaşın var mı? Burada dikkat etmemiz gereken şey haben fiilinin her zaman akuzatif aldığını. Der Freund erkek arkadaş. Der olduğu için artikelimiz einen Freund dedik. Die Freundin olduğu için kız arkadaş. Dolayısıyla akuzatifte değişmiyordu. Die artikeli eine Freundin oldu. Evet, burada dikkat etmemiz gereken en önemli özellik haben fiili her zaman ama her zaman akuzatif alır. Buna dikkat ediyoruz. Hast du einen Freund? Erkek arkadaşın var mı? Veya hast du eine Freundin? Kız arkadaşın var mı? Peki nişanlı mısın? Bist du verlobt? Bist du verlobt? Verlobt bir fiil değil arkadaşlar. Bu bir sıfat. Buna dikkat edeceğiz. Dolayısıyla sein'le kullanıl-, kullanıldığından da zaten anlıyor olmamız gerekiyor. Bist du verlobt? Nişanlı mısın? Veya bist du müde? Yorgun musun? Bakın o da bir sıfat aynı şekilde. Sei ruhig. Sei ruhig. Sei, sein fiilinin emir kipi. Emir kipinde yazılmış hali sein fiilinin. Dolayısıyla sei olarak söyledik. Sei ruhig, sakin ol. Veya laufen fiilini emir kipinde yazarsak laufen fiili, koşmak fiilini lauf olarak yazarız. En takısını attığımızda Almanca'da hepsi emir kipinde yazılmış olur. Hızlı koş demiş olduk. Veya aufstehen fiiline bakalım. Aufstehen fiili hepinizin bildiği gibi ayrılabilen bir fiil. Bu arkadaşımız ayrılabiliyor. Bakın auf öneki cümlenin sonuna gidiyor. Steh bitte auf. Lütfen kalk. Steh bitte auf. Stehen fiilinin sonundaki en takısını attık. Emir cümlesi yazdık. Veya sich setzen fiili, oturmak fiili, setz dich, du öznesine göre veya setzt euch, oturun, iki veya daha fazla kişi var veya sizli bizli, setzen Sie sich bitte, oturunuz veya zuhören fiili, can kulağıyla dinlemek, bu da ayrılabilen bir fiil. Hört zu, dinle, hört zu. Hören fiilinin sonundaki en takısı atıldı mı emir kipinde cümleyi kurmuş oluyoruz. Hört zu. Evet, birisine veya bir fikre katılmadığımızı söylemek istiyoruz. Ich bin nicht einverstanden. Ich bin nicht einverstanden. Katılmıyorum. Eğer buradaki olumsuzluk eki olan nicht'i silerseniz bu sefer katılıyorum anlamı çıkar. Ich bin einverstanden. Evet, sana katılıyorum veya ben katılıyorum. Artık fikir olabilir veya kişi olabilir bu. Bir de bununla yakın anlamda kullanılan zustimmen fiili var. Ich stimme dir zu, sana katılıyorum.
Ich rufe später nochmal an. Anrufen fiili telefonla aramak. An öneki ayrıldı ve sona gitti. Ich rufe später nochmal an. Daha sonra tekrar ararım. Evet, anrufen fiili telefonla aramak. Später daha sonra demek. Evet, cümlemiz şu. Ich rufe später nochmal an. Anrufen fiili telefonla aramak idi. Dedik ve kalıp cümlelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Sich fühlen fiiliyle bu cümleyi kurduk. Ich fühle mich nicht gut. Ich fühle mich nicht gut. Kendimi iyi hissetmiyorum. Sich fühlen fiili kendini hissetmek. Eğer iyi hissediyorsak olumsuzluk ekini atacağız. Yorgun hissediyorsak ich fühle mich müde. Kendimi yorgun hissediyorum. Peki kendini nasıl hissediyorsun diye sormak istediğimizde wie fühlst du dich? Wie fühlst du dich? Burada neden dich oldu? Çünkü refleksif bir fiil. Özneye göre, du öznesine göre dich oldu. Ben bunu yanlışlıkla yaptım demek istiyoruz. Yine günlük hayatta kullanmak zorunda kalacağımız bir şey. Bir şey yaptık ve yanlış oldu. Bir kazaya sebebiyet verdik. Küçük bir kazaya. Das habe ich aus Versehen gemacht. Bunu yanlışlıkla yaptım. Das habe ich aus Versehen gemacht. Aus Versehen yanlışlıkla demek. Machen fiili yapmak geçmiş zamanda kullanacaksak haben fiiliyle kullanıyoruz. Hat gemacht oluyor. Das habe ich aus Versehen gemacht. Buradaki das kelimesinin artikel olmayan das olduğunu tekrardan hatırlatalım. Bu şu o anlamında. Peki fikrimi değiştirdim. Bir şeye karar vermiştik. Beraber bir yere gidecektik ama fikrimi değiştirdim de, deme, dememiz gerekiyor. Bunu umentschieden ile kullanıyoruz. Entscheiden zaten karar vermekti. Ich habe mich umentschieden. Fikrimi değiştirdim. Ich wollte zuerst mitkommen, aber ich habe mich umentschieden. Önce sizinle gelmek istiyordum, istedim ama fikrimi değiştirdim. Ich wollte zuerst mitkommen, aber ich habe mich umentschieden. Um'la kullanılan şeyler zaten değiştirme anlamındadır. Almanca'da bu bir genel kural. Geldik sıra sende sorusuna, sizin sorunuza. Fikrimi değiştirdim ve evde kalmaya karar verdim. Bu cümlede sizin cümleniz. Bunu yorumlara bekliyorum. Fikrimi değiştirdim. Ich habe mich umentschieden Ve evde kalmaya karar verdim. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Gelecek hafta çarşamba günü başlayacak olan yoğun bir kursumuza hepinizi bekliyorum. Tek seferde sıkıntısız bir şekilde B bir sınavına girip geçmek gibi bir hedefiniz varsa bu kurs tam size göre. Kursun sonunda da altı haftalık sınav hazırlık kampı var. B bir sınavını rahatlıkla geçebileceğinizden emin olabilirsiniz. Kursla ilgili tüm detayları broşürün linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. İletişim telefon numarasını bırakıyorum. Görüşmek üzere, herkese başarılar diliyorum.